Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda endekste bu hafta hangi seviyeleri takip edeceğim? Benim için kritik noktalar neresi? Hangi bölgelerden alım fırsatları kollayacağım? Bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Borsadaki bu hareketleri değerlendirirken de bist yüz endeks grafiğinden T L ve sonrasında da dolar grafiğinden faydalanaraktan arkadaşlar yorumlar yapmaya gayret edeceğim diyorum arkadaşlar. Hızlıca analizimize başlayalım. Günlük periyotta borsa e, bist yüz endeksini açtım arkadaşlar. Daha önce çizdiğimiz burada bir e, pembe bantımız var arkadaşlar. Burada yeni bir zirve oluşturmuş durumdayız ve e, fiyatımız yukarıya doğru ivmeli bir şekilde devam etmekte arkadaşlar. Birazcık daha şöyle yakınlaşayım ve anlamlandırmaya çalışalım. Öncelikle şuradaki bir gün önceki esasında altı Temmuz'daki mum biraz zayıflık mumu arkadaşlar. Fakat zayıflık mumundan sonra gelecek mumların da nasıl olacağı kıymetli. Zayıflık mumundan sonra sert satışlar geliyorsa birazcık ürkütücü bir hal alabilir. Fakat buradaki e, zayıflık mumundan sonra gelen hareket böyle sert bir satış olmadığı için henüz e, korkutucu bir durum olmamış. Sadece mum grafiklerine bakaraktan bu yorumu yapabiliyorum arkadaşlar. Başka nelere bakacağız? Öncelikle dediğimiz gibi haftalık olarak da şöyle büyük bir resme bakalım. Sonrasında bu haftadaki beklentilerimizi biraz planlamaya çalışalım. Şimdi haftalık muma da baktığımızda arkadaşlar yüzde yedi virgül kırk üçlük endeks olarak bir yükseliş söz konusu. İyi bir oran arkadaşlar bence. E, ve mum olarak baktığımızda da haftalık olarak güzel mumlarla seyrimizi T L bazında devam ettiriyoruz. Şuradaki mumlara bakarsak arkadaşlar zaten bir tane kırmızı mumumuz var. Geri kalanları bir iki, özellikle şuradaki mumlar yüzde on birlik, yüzde onluk ve yüzde yedilik bir mumumuz var. Bunlar e, T L bazında endeksin yükseldiğini gösteriyor. Fakat dolar bazında da işte on dokuz yirmi seviyelerinden yirmi altıya geldiğimizi de atlamamak lazım. O sebeple dolar grafiğine bakacağız. Peki biz bu hafta nelere bakacağız? Birazcık daha e, bu sefer detaya ineceğim arkadaşlar. Dediğim gibi günlükte bir problem henüz yok. Ama e, dört saatliğe inelim arkadaşlar. Şimdi dört saatlikte de şöyle baktığımızda Dip ve tepe olarak şöyle belirgin bir zirve, burada bir dip ve yukarı doğru gidiyoruz. Henüz bir dibimiz, yani dip dediğim daha e, düşük bir dibimiz yok. Ne yapıyoruz? Biz daha yüksek dip ve tepeler yaparaktan yolumuza devam ediyoruz. Bizim buradaki dört saatlik periyottaki arkadaşlar son dip bölgemiz dört bin sekiz yüz seksen dokuz. Bu bilgi önemli olacak. Bunu buraya yazalım. dört saatlikte diyelim. dört bin, beş bin sekiz yüz seksen dokuz seviyesi son dip bölgesi diye bir minik bir not alalım arkadaşlar. Devam edelim, sonrasında ek notlar da yaparız. Peki buradaki bir e, hareketin Fibonacci oranlarını kontrol edelim. Burada bir yükselti var. Ardından bir düzeltme gelmiş ve sonrasında fiyatlar e, ne olmuş? Fiyatımda logaritmik grafik aktifmiş. Onu kapattım arkadaşlar. Dikkat edersek Fibonacci oranlarında altı bin yüz doksan beş seviyesine takılmış gözüküyoruz. altı bin yüz doksan beş seviyesi üzerinde henüz dört saatlik bir kapanış. Birazcık daha yaklaştırıp netleştirelim grafiği. Yani minik bir şurada kapanışımız var ama belli ki bu bölge altı bin yüz doksan beş seviyesi önümüzdeki günlerde de arkadaşlar bizim için direnç konumunda olacak bir seviye gözüküyor. E peki altı bin yüz doksan beşi aştık. Nereyi takip edeceğiz? Bir sonraki Fibonacci seviyemiz altı bin dört yüz yetmiş sekizlik bir oran var arkadaşlar. Bu hafta buradaki yukarıya doğru ivmenin gitmesi halinde burası direnç olur mu diye altı bin dört yüz yetmiş sekiz seviyesini kontrol ediyor olalım. Onun haricinde arkadaşlar birazcık daha grafiğimizi e, periyodunu azaltalım. Bir saatlik zaman dilimine gelelim. Şimdi bir saatlik zaman diliminde arkadaşlar kıs çok uzun bir periyot değil. Tabii ki haftalık ve günlük gibi bir uzun periyot değil ama burada farklı bir bakış açısıyla yaklaşıp acaba kısada bir düzeltme olur mu? Yani alım düşünenler için bir alım fırsatı gelir mi diye bir saatlik periyotta ben esasında bazen bakarım. Özellikle alım ve satım yapacaksam bir saatlik periyotları değerlendirmeye çalışırım diyeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda bu e, analizde arkadaşlar e, göstergelerden de destek alacağım. Şimdi şöyle gösterelim grafiğimize. Son hareketlerin bir dip ve tepelerini işaretleyelim. Yeni zirve, yeni dip, yeni tepe, yeni dip ve burada yeni zirve, yeni dip ve yeni zirvemiz var kıymetli dostlar. Şimdi bir saatlik periyottayız. Şuradaki Fibonacci'yi de siliyorum hemen ve bir saatlik periyottaki Yapımızı şöyle yapalım arkadaşlar. Bunun altına bir trend atalım. altı bin yüz on yedi seviyesi arkadaşlar. Bir saatlik dip olarak baktığımızda bizim karşımıza çıkan bölge. Peki, e, onu da bir not olarak ekleyelim. Bir saatlikte diyelim. Ne demiştik? altı bin yüz on yedi seviyesi. Şimdi bu bizim için ne demek? altı bin yüz on yedi seviyesi son dip bölgesi. Şimdi, e, altı bin yüz on yedinin altına gelince bir saatlikte trend esasında artık daha düşük dipler mi yapacak? Trendin yönü birazcık düzeltmeye mi kayacak diye bakacağız. Ama dört saatlikte ne demişiz? dört saatlikte ise biraz daha yüksek periyotta beş bin sekiz yüz seksen dokuzun altına gelmeden daha panik olmaya, korku yaşamaya gerek yok diyoruz. Fakat ya bazı arkadaşlarımız da ya alış yapacağım ama nereden alsam şeklinde düşünceleri olabiliyor. Bir saatlik bölgeyi onlar bu seviyenin altına gelirse şayet arkadaşlar altı bin yüz on yedinin altına gelirse artık alım için, e, daha iyi fiyatlardan, daha ucuz fiyatlardan alım yapmak için hareket kollarlar onlar da arkadaşlar. Şimdi biraz burada ben göstergelerden destek alacağım. Ee, ne desteği alacağım arkadaşlar? Şuradaki son tepemiz var. Ardından gelen son zirve var. Onun haricinde şurada birazcık daha, e, şöyle yapalım. Şunu da kapatalım. Şimdi buradaki bir zirvemiz var ve şu zirve bölgesi diyelim. Buradaki çok yakın zirveler var birbirlerine ama şimdi burada arkadaşlar, e, fiyat yeni tepe yapıyor ama R S I'ye baktığımızda fiyatta yeni zirve olmasına rağmen R S I'de bir düşüklük söz konusu arkadaşlar. Fakat bu, e, bir dönüş sadece fiyatta ortepede bir, bir saatlikte özellikle zayıflık işareti. Fakat bahsetmiş olduğum altı bin yüz on yedi seviyesi, e, fiyat olarak da yeni dip yaparsa şayet bu zayıflığı esasında fiyatta doğrulamış olacak. Henüz daha yeni bir dibimiz yok. Peki başka neye kontrol edeceğim arkadaşlar? İlk defa videolarını size göstereceğim. O B V indikatörü, denge işlem hacmi. Burada R S I'de matematiksel formüllerle veriler hesaplanıyor. Hacim işin içerisinde yok R S I'da. Fakat O B V'de artık piyasadaki hacim verisi dikkate alınarak gö-, oluşan bir gösterge. Şimdi hacime bak baktığımda kıymetli dostlar, buradaki ilk mavili işaretlediğimde O B V'de bir zirve var. Fakat fiyat yükselirken O B V'de de bir, bir saatlikte tekrar ediyorum bir düşüş söz konusu. Yani burada bir negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. E, onun haricinde M A C D'ye geçiyorum. M A C D'de de artık E, histogramlar da aşağı doğru zayıflıyor. Bir sat işareti gelmiş ve son iki tepe arasında da uyumsuzluk var bir saatlikte ama dört saatliğe geçtiğimizde arkadaşlar bahsettiğimiz gibi O B V'de de henüz öyle bir işaret yok ama yeni alım düşünenler veya bu hafta ne yapsam diye planlama yapacak olanlar bir saatliği de dikkat, dikkate almasını tavsiye ederim dostlar. Onun haricinde burada başka dikkat edeceğimiz bir seviyemiz var mı diye kontrol ettiğimizde arkadaşlar şuradaki e, ilk Fibonacci seviyemizde notlarımıza yazalım ve bir ekran görüntüsü almak isteyen dostlarımız olabiliyor çünkü altı bin dört yüz altmış dört seviyesi, altı bin dört yüz altmış dört seviyesi yeni e, direnç bölgemiz olabilir diye notlarımızı düşelim arkadaşlar. Bu hafta ben bu bahsettiğim notlara göre endeksi T L bazında altını çiziyorum, takip edeceğim. Buradaki görüntüyü de e, notlarınızı ekleyebilirsiniz. Şimdi dolar grafiğine geçip analizi sonlandıracağım kıymetli dostlar. Şimdi dolar olarak günlük periyotta bakalım. Biraz daha uzun bakmayı tavsiye, genelde ben tercih ediyorum diyelim. Şimdi dolar olarak baktığımızda endekste bir düşüş var. E, T L olarak baktığımızda yine bir zirve var. E, bu ne demek oluyor? E, dolar karşısında endeksimiz maalesef güç kaybetmiş. Şimdi şuradan şöyle bir trend çektim arkadaşlar. E, buradaki yapının dikkat ederseniz şurada bir ihlal var. Tuzaklama diyebiliriz. Trend tuzaklaması. Şurada bir temas var. Hala bu trendin altındayız. Fakat e, pozitif göstergeler var mı? Ve önümüzdeki ilk direnç noktasını çizelim arkadaşlar. Şimdi iki yüz elli dört dolar seviyesi, iki yüz elli beş diyelim. iki yüz elli beş dolar seviyesi bizim yeni zirve yapmamız için esasında kritik bir bölge. iki yüz elli beş seviyesinin üzerine de çıkarsak biz ne diyeceğiz? T L olarak aldığımız hisse senedinin dolar karşısında getirisinin de yükselmeye başlayacağını ümit edeceğiz diyorum inşallah. Yani bu ne demek? Ya dolar alacak alan kişi değil de artık işte endeks olarak üzerinden konuşuyoruz tabii ki, hisse senedi alan kişinin daha fazla getiri elde edeceğinin bir emaresi dolar karşısında endeksimizin yükselmesi arkadaşlar. Ama henüz iki yüz elli dört dolar seviyesi endeksteki bizim zirve noktamız. Dip noktalarımızı işaretlediğimizde arkadaşlar iki yüz on dokuz dolar bölgesinden de bir ikili dip benzeri, hatta bir, iki, üç kere test edilmiş. üç kere test edildikten sonra tekrardan buradan yukarıya doğru bir ivme gelmiş. Bu hareketin bahsettiğim gibi iki yüz elli beş dolar seviyesinin üzerinde kapanış yapıp yapamayacağı çok kıymetli arkadaşlar. Onun haricinde buradaki göstergelerimizden faydalanalım. Şimdi ilk tipimiz, ikinci dibimiz. Burada bir pozitif uyumsuzluk var. Haydi pozitif uyumsuzluk rally diye, diye düşünüp alan kişiler e, ne oldu? Tekrardan buradan aynı dip bölgesine, yani iki yüz on dokuz dolar seviyesine tekrardan bir geri dönüş var arkadaşlar. E, fakat buradaki pozitif uyumsuzluk e, tabii ki bir, e, dediğim gibi bir tepki yükseli. Her zaman ne diyorum ben arkadaşlar? Pozitif uyumsuzluk bir tepki yükselişi olabilir veya yeni bir rally habercisi olabilir. Ama buradaki pozitif uyumsuzluk, şurada biraz daha net işaretlemiş olayım ben size. Şuradaki pozitif uyumsuzluk arkadaşlar bir tepki yükselişine dönüşmüş değil mi? Artık bu tepki fiyat gerçekleştirmiş. Ardından o bölgeye tekrar gelmesi söz konusu. Bu sefer M A C D'de yeni bir pozitif uyumsuzluk oluştu. Şimdi bu pozitif uyumsuzluk sonrasında biz neyi takip edeceğiz? iki yüz elli beş doların üzerine endeksimiz çıkabilecek mi? Ve aşağıda da iki yüz on dokuz dolar çok kritik bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bu haftada bu verileri takip etmiş olacağım kıymetli dostlar. T L olarak grafiğimizi özetledik. üç dört tane orada bir notumuz vardı arkadaşlar. Bu hafta onlara bakacağım ama bir saatlikte dediğim gibi bazı zayıflıklar dikkat çekiyor. Fakat bir saatlikteki o işaretlediğim, e, yeni dip bölgesinin altında da kapanış yapmadan o göstergeler bizim için bir ön uyarı. Ama fiyat aşağıda kırıldıktan, yeni dipler baş, gelmeye başladıktan sonra artık daha tedbirli, daha kontrollü, e, veya işte yeni mi alım yapacak arkadaşlar, fiyat daha aşağı çekilsin de bir yukarı dönüş göreyim ben bir saatlikte, belki on beş dakikalıkta yukarı bir dönüş göreyim ki oradan alım planlayayım diye önümüzdeki hafta kendilerine planlar yapabilirler dostlar. Herkese iyi haftalar diliyorum şimdiden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.